Selam herkese. Günaydın. Günaydın değil aslında. Öğlen saat 1.30 hatta yani. 2'ye 20 var. Çok da yeni uyanmasam da bugün böyle sabahtan beri <laughs> planladığımız gibi hiçbir şey gitmedi. En azından benim planladığım gibi hiçbir şey gitmedi. Normalde bugün bambaşka bir video çekecektik ve bazı şeyler ters gittiği için o iptal oldu falan derken ben de eski zamanlarda <laughs> olduğu gibi, aslında hep olduğu gibi çok da düşünmeden böyle kamerayı açıp her zamanki gibi vlog çekmeye karar verdim. Umarım hoşunuza gider. Çok da dediğim gibi planladığım bir video değil bu. Artık günün akışına göre bugünkü hedeflerimden en önemlisi bence artık yani sabahki video iptal olduğuna göre en önemli geriye kalan hedefim spor yapmak. Tam bir aydır hiçbir şey yapmadığımı itiraf ediyorum burada ve ben biraz gerçekten garip bir insanım galiba. Ya hep ya hiç tarzında yaşayan biri olduğum için gerçekten çok güzel bir spor rutinim vardı ve okulun bitmesine galiba bir hafta kala hem işte reglim hem final haftası hem işte projeler vesaire bütün bunlar böyle üst üste binince o hafta yapamadım ve o hafta yapamadığım için de bir aydır hiçbir şey <laughs> yapmıyorum. Bunu beraber düzelteceğiz bugün. Son olarak söyleyeceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Bir iki video önce ev alışverişimizi göstermiştim ve orada bütün kırılan bardaklarımızın yerine iki tane daha su bardağı aldığımızı söylemiştim. Yine sadece tek bir su bardağımız kaldı. Bu arada karantina başlarken eğer o videoyu izlediyseniz ekmek yapmaya başladığımı görmüş olabilirsiniz ve o zamandan beri gerçekten tam 3 aydır dışarıdan hiç ekmek almamaya başladık ve artık yani 2-3-5 günde bir kendi ekmeğimizi yapıyoruz. Bugün mesela sabah henüz kahveyi daha içmeden önce hızlıca bir ekmek hamuru yaptım, mayalandırdım ve şu an fırına girmeye neredeyse hazır. Yani şekilsel olarak biri birbirine benzemiyor genellikle ama onun dışında tadı gerçekten çok güzel oluyor ve muhtemelen bundan sonra bir süre daha böyle devam ederim karantina bitse de artık dışarıdan normal her şeyi alabiliyor olsak da hem hoşuma gidiyor böyle o şey fikri, işte kendi yaptığım bir şeyi yiyoruz fikri, hem de başka bir sebebim yok galiba. Fırını önceden ısıttım. Biraz indi. Çok güzel <laughs> mayalanmıştı ama yine de güzel oldu.
Kabaracak şimdi içinden.
Evet.
İçeriye hava girecek zaten.
Aynen. Bir daha kesik atayım mı sence? Bence bu arada karantina dönemi boyunca mutfakla alakalı kendimizi şu konuda çok geliştirdik. Evde olan, elimizin altında olan malzemelerle gerçekten böyle biraz olsun yaratıcılığımızı kullanıp ya da işte bir şeyleri böyle hızlıca birleştirip yemek yapmaya başladık. Çünkü eskiden daha çok böyle şey gibiydik.
İşte evde hiçbir şey yok diyorduk ve ekstra bir şeyler almaya gidiyorduk ya da işte bazen dışarıdan söylüyorduk falan. Halbuki mesela çoğu zaman aslında evde yemek oluyor yani. Sadece bazen bizim istediğimiz tarzda şeyler olmuyor ama dediğim gibi bu karantina dönemi boyunca biraz daha yaratıcı olmayı ve işte ne bileyim mesela bozulacak bir şey varsa ona öncelik vermeyi, hani 3 gün daha bekleyip onu atmak yerine gibi bu tarz böyle şeylere daha çok önem vermeye başladık bence. Mesela işte dün fark ettik ki dolapta gerçekten olgunlaşan iki tane çok güzel avokadomuz var. Tamam o zaman hani bugün işte lapa yemek yerine ekmek yapalım ve onları tüketelim dedik. Bilmiyorum, bence böyle güzel bir mutfak becerisi geliştirdik bu zaman boyunca. Toplamda belki kaç kez dışarıdan yemek söylemişizdir Kerem? Bütün bu 3-4 ay boyunca.
10.
10 deyince çok geldi kulağa niyeyse ama 10 söylemişizdir değil mi? Yani tamam, bu 3,5-4 ay boyunca bir belki 10 kez dışarıdan yemişizdir ama onun dışında 3 öğün...
Bir de çarpı 3 öğünle çarp 90 çarpı 3 yani.
Evet, evet. 120 yani, hatta 4 aysa evet. Aslında aynen, onun dışında 3 öğün böyle gerçekten çok güzel bir şekilde evde besleniyoruz ve bu o kadar hoşuma gitti ki hem birçok böyle zor olduğunu düşündüğüm yemeğin aslında o kadar zor olmadığını <laughs> fark ettik. Hatta bence sulu yemeklerin bazı aynıymış. Hepsi aşağı yukarı aynı mantıkla yapılıyormuş. Hem de ne bileyim.
Bir esnaf lokantası açabilirsin.
Yani gerçekten şu an <laughs> ya o kadar da değil şimdi, kimsenin yıllardır emeğinin hakkını yemeyeyim ama çok basic level'da bir <laughs> esnaf lokantası açabilirim, evet. Böyle işte 3-5 çeşitli yemek esnaf lokantası. Bir olmuş mu bakmak ister misin? Ekmek neredeyse oldu. Biraz daha böyle üstünü kızarık sevdiğimiz için derecesini yükselttik ki üstü kızarsın. Ve artık yemek yiyeceğiz. İnanılmaz acıktım. Saat 3'e geliyor. Henüz hiçbir şey yemedik.
I could really use a change of scenery. Yeah. Everybody smoking all the greenery. Yeah. Clothes the match 'cause they were handed down to me. But I'm still fly, I know. I'm still fly, let's go. It could all be worse, I could be a hater like you. It could all be worse. Close to make the man, but that poison's gonna kill you. From the inside out, so right now.
Bizde biraz var ama bir ekmek daha çıkarmam.
Say it with your chest now, say it with your chest now. I'm young, I'm free.
Ne? Türk marketine gitmeye karar verdik. Bayağıdır uğrama şansımız olmuyordu ve böyle işte zeytinyağı, yufka, maya gibi şeyleri oradan almayı tercih ediyoruz. Hazır şu an bilmiyorum trafik yokken böyle hızlıca motorla gidip geleceğiz. Zaten oldukça yakın sayılır.
I could really use a change of scenery. Yeah. Everybody smoking all the greenery. Yeah. Clothes to match 'cause they were handed down to me. But I'm still fly, I know. I'm still fly, let's go. It could all be worse, I could be a hater like you.
Ay, çok sıcak dışarısı ve çok havasız. Hele maskeyle. Ay, Kerem motoru park ediyor. Çok güzel şeyler aldık. Böyle yufka aldık. Yufka aldık. Neler aldık? Maya aldık. Türk zeytinyağı falan aldık. Salça aldık. <laughs> Bu arada mesela bizde henüz pek bir yer açılmadı Türkiye'deki gibi ama gerçekten çok ciddi bir trafik var. Hani sanki her şey normalmiş gibi. İnsanlar nereye gidiyor <laughs> şimdiden bilmiyorum arabayla ama böyle sanki dışarıda normal bir hayat varmış gibi araba var. Fakat her yer kapalı, ofisler kapalı henüz. Bu arada daha birkaç video önce alışverişimde şu çerçeveyi ve bu Türk pulları aldığımı göstermiştim. Gördüğünüz üzere hala pakette duruyorlar. Onu da artık böyle sürekli işte bir videoda yaparım diyordum ve <laughs> bir türlü elim varmadı. Ne kadardır kenarda duruyordu. Onun için artık bence o video bu video yani. Şimdi ya galiba ikisi de darbe almış.
Şimdi akşam yemeğine geçmeden önce böyle bir 15-20 dakika spor yapmaya <laughs> karar verdim. Giyindim. Kendime şöyle biraz kızıyorum. Gerçekten belli bir süre önce, yani bir ay öncesine kadar spor günümün çok güzel bir rutini haline gelmişti ve kendimi böyle zorlamıyordum. Gerçekten bunu samimi söylüyorum. O 15 belki 20 dakika hem vücudumu böyle iyi hissettiriyordu, rahatlatıyordu, hem işte ne bileyim telefona dokunmuyordum. Kafam gerçekten sadece böyle bedenimde <laughs> oluyordu ve çok iyi hissediyordum. Vücudumun gerçekten çok güzel toparlanmaya ve bilmiyorum güçlenmeye başladığını hissetmiştim. Ve sonra bir anda bırakınca şu an mesela kilo almadım bence ama böyle vücudum böyle bir ya sanki bu bir ay içerisinde kaslarım eridi gitti gibi hissediyorum. Ama bu alışkanlığı geri kazanmak için bugün belki 15 dakika, gerekirse 10 dakika da olsa vücudumu hareket ettirmek istiyorum. Ayrıca zaten böyle oram buram çıtlamaya, kıtlamaya başladı. Geçen boynum ağrıyordu falan. Yani kesinlikle 15 dakika iyi gelecek diye böyle şu an kendimi ikna etmek durumundayım mesela. Normalde gerçekten o seviyeyi aşmıştım. Hatta işte bazı günler günde 2 kez falan yapıyordum böyle. 15 dakika bahsettiğim süre bu arada ama o kadar iyi geliyordu ki ve böyle vücudumda bir değişim gördükçe iyice motive oluyordum. Neyse, bu motivasyonla gidip biraz spor yapacağım. Bitti. Gerçekten bilmiyorum. Şu an çok iyi hissediyorum. Böyle bir 15-20 dakika falan çalıştım galiba ama bunu devam ettirirsem süreyi de yükseltebileceğimi düşünüyorum tekrardan. Ama şunu fark ettim. Gerçekten bir ay hiçbir şey yapmadığım için böyle kollarım falan güç kaybetmiş. Bir hızlıca vücudumu yıkayıp akşam yemeği hazırlamaya gideceğiz. Of, hem de full donuk. Şaka mojito yapacaktık fakat bizim buzdolabımız biraz fazla soğutuyor ve soda tamamen donmuş, yani şu an bir buz kütlesi var. Bu noktada artık bu videoyu sonlandırıyorum. Gidip hızlıca editleyeceğim ve yarın sabah sizinle paylaşıyor olacağım. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Böyle çok aksiyonlu, çok değişik bir vlog olmadığını biliyorum ama aşırı günlük bir vlog <laughs> oldu bence. Çok da böyle bir aksiyona girmeden. Aşırı özlüyorum ben de artık işte böyle dışarıda çektiğim vlogları, kahvecilerde çektiğim görüntüleri.
Ama yakında o günlerin de geleceğini biliyorum. Zaten Türkiye artık o konuda daha ileride bizden. Bizde şu an yani burada pek bir şey açık değil henüz. Bu arada onu da merak ediyorum. Yorumlarda siz yeni normale nasıl alışıyorsunuz? Dışarı çıkarken rahat mısınız? Bir yerlere gidip geliyor musunuz? Yazarsanız çok sevinirim. <laughs> Biz en son böyle bir kafeye ya da restorana 4 ay önce falan gittik. Ama yalan değil, biraz özledim. Dışarı çıkmayı özledim. Özgür olmayı özledim aslında. Neyse, çok da daha fazla uzatmadan sizi seviyorum. Pazar günü görüşmek üzere. Bay bay.